Ne yapıyorsunuz lan goncalar? Kuru gıda mı tüketiyorsunuz? Ver bakayım. Al yarim ye, keriz malı.
Ya sen ya salak.
Pırıl.
O ne lan öyle? Sığır mı kestiniz? Et mi o?
Hayır canım, biz deveden aşağı kesmiyoruz zaten.
Deveye sormuşlar. Neren aşağı? O da demiş ki bayırdan aşağı dinozor.
Ya Zekai sakın hayır ama. Ayıp ya.
Neyse Pırıl. Doğum gününde ben burada olamayacağım. Miami'ye gideceğim çünkü. Abim orada bekar evi tutmuş da. Ayrıca kendisi zaten Miami Merkez Karakolu'nda kan uzmanı.
Aa, benim abim de kan uzmanı. İstersen gel abileri kapıştıralım. Bakalım kimin abisi kiminkini pıhtılaştıracak.
Ya Tayanç çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettin ki? Ya çok güzelmiş. Ama çok pahalı bir şeye benziyor bu.
Peşin fiyatında yüzde otuz indirim vardı aslında ama ben kredi kartına dört taksit yaptırdım daha da pahalı olsun diye. Tiksinirim ucuzlardan da. Bu arada doğum günün kutlu olsun Pırıl. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar Pırıl.
Teşekkür ederim.
Aha, kerizmalı iki. Pırıl, gel bunu Eminönü'nde okutalım, sonra parasıyla Sığıt'tan İskender yeriz.
Zekai hayır ya. Hediye bu satılır mı?
Vallahi arkadaş bu kız okumazsa aç kalır ha.
Ee, sen ne alacaksın Pırıl'ın doğum gününde?
Ne alacağım lan? Bana ne? Ben mi doğurdum kızı? Dalga geçiyorum lan. Bakmayın öyle U F O görmüş sincap gibi. Tabii ki Tayanç dikişinden daha pahalı bir hediye almak zorundayım.